Peşindeki polisler ile sürekli dalga geçen ve otuz dört yıl sonra anca yakalanabilen Rader, seri katiller arasındaki en meşhur isimlerden biri. Kod adı ve tekel, kill yani bağla, işkence et, öldür olan cinayetlerini işlediği yıllar boyunca polise ve gazetelere onlarca mektup yolladı. Hatta bir keresinde cinayet işlediği evden dokuz yüz on biri arayıp kendini ihbar etmesine rağmen yakalanmadı. Kurbanlarını bağlayıp onlara işkence etmek, Rader'ın gençliğinden beri en büyük fantezisiydi. Sürekli olarak kadın iç çamaşırları giyer, kendini bağlar ve bu şekilde komşularını röntgenlerdi. Günlük hayatında oldukça sakin ve kibar biri olarak tanımlanıyordu. Aynı zamanda Mesih Lüteriyen Kilisesi'nin konsey başkanlığını da yapıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar on kişiyi öldüren Rader, soğuma döneminde kurbanlarının taklidini yaparak kendini tatmin ediyordu. Rader, bu sırada kadın kurbanlarının kılığına giriyor, kendini bağlıyor ve kadın maskesi takıyordu. Aynı zamanda kurbanlarına yaptığı gibi bu sırada kendi fotoğraflarını da çekiyordu. iki bin dört yılına geldiğimizde ise tekrar öldürmeye başlamayı planlıyordu. Gazetelere ve polislere bir dizi mektuplar göndermeye başladı. Bu mektuplardan birinde ise Rader polislere eğer yazılarını bir diskete aktarırsa takip edilip edilemeyeceğini sordu. Polisler ise doğal olarak takip edilemeyeceği yanıtını verdi. Daha sonra bir diskete bazı ipuçları koyup yollayan Rader'ın gözden kaçırdığı bir şey vardı. O da kendi ismiyle düzenlenmiş unuttuğu bir dosyasıydı. Rader bu dosya sayesinde yakalandı. iki bin beş yılında yakalandıktan sonra çıkarıldığı mahkemede yedi kez ömür boyu hapse çarptırılan Rader, şu an yetmiş altı yaşında ve hala cezasını çekmekte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.